Irak ordusu ülkenin neredeyse üçte birinde kontrolü ele geçiren Irak Şam İslam Devleti'ne karşı operasyonlarına hız verdi. Buna rağmen örgüt belirlediği hedeflere doğru ilerleyişini sürdürüyor. Musul, Kerkük ve Bağdat'ta yaşanan şiddet olaylarında onlarca kişi hayatını kaybetti. Örgütün Türkiye'li 12 bin sığınmacının bulunduğu ve Kürtlerin yaşadığı Mahmur ilçesinde kontrolü sağladığı belirtildi. Irak'ın kuzey ve batısındaki bazı illerde yayılmasını sürdüren IŞİD ve beraberindeki silahlı gruplar Musul kentinde Hristiyanların yaşadığı Karkuş ve Bartulla semtlerini ele geçirdi. Kerkük'te evsiz kalan insanların yaşadığı bir Şii camisi yakınında iki bomba yüklü araç havaya uçuruldu. Olayda en az 11 kişi hayatını kaybetti. Başkent Bağdat'ta ise Şii nüfusun yaşadığı bölgeye düzenlenen bombalı saldırıda en az 14 kişi yaşamını yitirdi. Irak ordusunun Selahaddin iline bağlı El Meşru bölgesiyle Simeylat köyüne düzenlediği hava saldırısında en az 40 IŞİD militanı öldürüldü, 10 askeri araç da imha edildi. Bu arada Katolik dünyasının ruhani lideri Papa Francis, bölgedeki Hristiyanların korunması için dünyaya çağrı yaptı.